Merhaba arkadaşlar, bu videoda T-Rex iskelet modeli basacağım. Modelin sahibi e, MakerBot denilen bir yazıcı firması arkadaşlar. E, firma modeli tamamen ücretsiz olarak paylaşmış. Açıklama kısmına ben de linki koydum. Oradan indirip e, dosyaları basabilirsiniz. Dosyaları indirdiğiniz zaman arkadaşlar on dokuz tane S T L dosyası göreceksiniz. Ve bu dosyaların her birinde de arkadaşlar üç dört tane parça var. Yani toplamda bayağı bir parça basmış olacaksınız. Şimdi parçalarda birkaç şey göstermek istiyorum arkadaşlar. E, firmanın basım tavsiyesi şu. E, herhangi bir destek yapmadan sadece kenar yaparak e, parçaların tamamını basabileceğimizi söylüyor. Yani şurada sadece yapı levhasına yapıştırmasın arkadaşlar. Kenar modunu seçip bunları da bu ayarlara getirebilirsiniz. E, firmanın basım tavsiyesi bu. Sadece bu ayarlarda e, normal ayarlarınızı kullanarak tüm modelleri basabileceğinizi söylüyor. Ben de şimdi basmaya başlayayım arkadaşlar. Herhangi bir sorun yaşarsam zaten e, bunu videonun devamında anlatırım.
Şimdi basım aşamasında yaşadığım problemlerden bahsedeyim. on dokuz dosyanın on dört on beş tanesinde herhangi bir sorun olmadan direkt basabildim. Yani bir ek ayar yapmadan, destek yapmadan direkt bastım. Sadece üç dört dosyada arkadaşlar devrilme problemi yaşadım. Örneğin dört tane kemik olan bir dosya vardı. Sanırsam adı Femula'ydı. Bu dosyada devrilme problemi yaşadım. Çözüm olarak da şöyle yaptım arkadaşlar. Mesh Mixer denilen e, ücretsiz bir programla S T L dosyasını parçaladım. Yani her bir kemiği ayrı ayrı bastım. Bu şekilde sorunu çözdüm. Sadece bu dosyada değil, birden fazla parçalı olan dosyalarda aynı işlemi yaptım. Yani Mesh Mixer'le parçaladım ve hepsini tek tek bastım arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlar, yani S T L dosyalarını parçalamayı bilmeyen arkadaşlar yorumlar kısmına yazarlarsa ben onlar için parçalayıp açıklama kısmına atabilirim. Ben yine de arkadaşlar bu Mesh Mixer'le bir video çekmeyi düşünüyorum. Nasıl S T L dosyalarını parçalayacağımıza dair. Zaten onu da çektiğim zaman yukarıda kartları eklerim büyük ihtimal. Oradan öğrenebilirsiniz. Gerçekten de çok kolay bir iş. Yani bir dakikada yapabilirsiniz. Sonra arkadaşlar bir de neck denilen bir parça var. O, parça, o parçada da devrilme problemi yaşadım. O parçada arkadaşlar destekli bir şekilde basmanız gerekiyor. Ben buraya zaten videosunu koyarım. E zaten e, parça normalde de ayakta duramıyor. Yani destekle basmanız gerekiyor. E, ben desteksiz bastım. E, parça devrildi arkadaşlar. İşte yüzde sekseni doksanını basmıştı. Bu yüzden ben tekrardan basmak istemedim.
E, bu Mesh Mixer denilen programla yine e, sadece üst kısmını kestim ve sadece üst kısmını bastım. E, daha sonra ben bunları güzelce zımparalayıp birleştireceğim arkadaşlar. E, gerçekten de bu program e, bilmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü hem filament kaybını önlüyor hem de zaman kaybını önlüyor arkadaşlar. E, başka bir problem yaşamadım arkadaşlar dediğim gibi. Birkaç sorun yaşamama rağmen arkadaşlar tüm parçaları bastım. Şu an tüm parçalar burada. E, bunları birleştirme aşamasına geçebiliriz. Artık indirdiğiniz P D F dosyasının içinde bunları birleştirme talimatı var arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Veya ben bunları nasıl birleştireceğine dair buraya bir video ekleyeceğim. Onu da yine bakabilirsiniz. Şimdi ben e, bu temizleme makasıyla bunların hepsini tek tek temizleyeceğim. Ardından da bunları yapıştıracağım arkadaşlar. Bunları birleştirdikten sonra e, tekrardan son halini görmeye e, geliriz. Evet, benim de yapıştırma işlemim bitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim de modelim bu şekilde oldu. E, yapıştırma işlemiyle ilgili birkaç şey söylemek istiyorum arkadaşlar. E, videoda görmüşsünüzdür. E, aslında her bir parça e, geçirilerek takılabiliyor. Fakat benim için öyle olmadı arkadaşlar. Örneğin şu kaburga kemiklerini ben tek tek yapıştırdım. E, burada on bir, arka tarafında da on bir tane var. E, bunları hızlı yapıştırıcıyla yapıştırdım arkadaşlar. Yani sizin de her parçanız geçmeyebilir. Telaş etmeyin arkadaşlar. Yapıştırabilirsiniz.
E, ayrıca bir kuyruğunda kırılma meydana geldi arkadaşlar. E, aslında tamamen benim sakarlığımdı ama siz yine takarken dikkat edin. E, çünkü kuyruğu gerçekten de hassas ve kırılgan. Özellikle şu alt tarafları. Dediğim gibi ona dikkat edersiniz arkadaşlar. Bir de filament seçimi ile ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. E, gördüğünüz gibi ben siyah filament tercih ettim arkadaşlar. E, fakat siyah filamentte şöyle bir durum var. E, hatlar çok iyi belli olmuyor arkadaşlar. Açık renk filament tercih edebilirsiniz. Örneğin bu videoda e, beyaz filament örneği vardı. Ona bakabilirsiniz. E, piyasada da böyle beyazımsı, grimsi, mermer e, rengi diye geçen filamentler var arkadaşlar. Onlarla daha iyi sonuç alabilirsiniz. Daha iyi görüntü elde edebilirsiniz. Zaten internette de çok fazla e, bu modelin örneği var. Her renginden neredeyse örneği var. Onlara bakarsınız. Kendinize göre en iyi rengi tercih edersiniz arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. E, videoma da like atabilirsiniz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.